Herkese merhabalar. Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklavalık yufkadan çıtır çıtır inanılmaz lezzetli börek tarifiyle geldim. Öncelikle sosumuz için 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı eritilmiş tereyağı, 2 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı tepeli unumu sosuma ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Malzemelerimiz mutlaka oda sıcaklığında olması lazım arkadaşlar. Evet, sosumuz hazır. Ben hemen bir adet fırın kağıdımı masama alıyorum ve baklavalık yufkalarımı paketinden çıkarıyorum. 4 tanesini yanıma alıyorum ve geri kalan kısmını üzerine örtüyorum. 4 adet masama almış olduğum yufkalarımın mutlaka aralarına sosumdan dökerek her tarafına fırça ile sürüyorum ve bu şekilde 4 tane yufkamı hazırlıyorum. Yufkalarımızın arasına sosunu sürerken kesinlikle fazla dökmüyoruz arkadaşlar. Normal bir şekilde sosumuzu sürdüğümüz zaman katlamamız daha kolay olacaktır. Aksi takdirde yufkalarımız çok kötü masaya yapışacaktır ve dolamamız çok zor olacaktır. Zaten geri kalan sosumuzu yufkalarımızın üzerine dökerek değerlendiriyoruz. Evet, dördüncü yufkamı da alıyorum ve üzerine sosumdan döküyorum. Hazırlamış olduğum beyaz peynir, kaşar rendesi ve maydanoz karışımı harcımdan baş kısımlarına koyuyorum. Sizler de tabii ki dilediğiniz iç harcı ile hazırlayabilirsiniz. Fazla sıkı olmadan normal bir şekilde yavaş yavaş doluyorum. Fırın kağıdı ile gördüğünüz gibi sarması çok kolay oluyor arkadaşlar. Sizler de dilerseniz böreklerinizi veya yufkalarınızı bu şekilde hazırlayabilirsiniz.
Geri kalan sosumuzun mutlaka hepsini yufkalarımın üzerine döküyorum. Bir tane keskin bıçak ile dilimlere kesiyorum. Dilerseniz bu şekilde akşamdan hazırlayıp ertesi günü fırına verebilirsiniz. Eğer vaktiniz varsa en az 2 saat dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Vaktiniz yoksa 45 dakikada üzerini örtüp dinlendirmeniz yeterli. Evet, ben toplam 2 saat dinlendirdim. Tepsimi önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişmeye veriyorum. Toplam 30-35 dakika piştikten sonra böreklerimi fırından aldım. Gerçekten inanılmaz güzel kızardılar. Şahane gözüküyor böreklerimiz. Ben hemen tekrar dilimlemiş olduğum kısımlara geçiyorum ve sizlere ilk dilimini göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi inanılmaz güzel çıtır çıtır şahane börekler oldu. Ben hemen iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İster misafir sofralarınıza, dilerseniz kahvaltılarınıza veya acil durumlarda hazırlayabileceğiniz muhteşem börekler oldu. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.